Altınova Belediye Meclis Üyelerini tanıyor musunuz? Onlara bizim aracılığımızla ne söylemek istersiniz?
Tanıyoruz. E, işe yarayanlar da var, yaramayanlar da var. E, bazı arkadaşlar rant yapıyorlar. Meclis üyelerinden dolayı. E, çok söylenecek şey var da şimdi gerek yok. E, bir de tersanelere yol yapmalarını istiyoruz.
Vallahi ben Cumhuriyet Mahallesi yukarıda oturuyorum. Devlet Hastanesi'nin orada oturuyorum. Buradan kaldırımdan giderken yani yaya yürümesin diye motosiklet, bayrak, tabela her şey var. Bunlardan şikayetçiyim sadece.
Bulundukları görev, halkın onlara sunmuş olduğu görev, benim gidemediğim yere gidesin, düşünemediğimi düşünesin diye onları seçtik. Onların halkın sorunlarını dile getirmeler talep ediyoruz.
Şimdi bazılarını tanıyorum, bazılarını tanımıyorum. Ee, kendilerine de şunu söyleyebilirim ki çalışmaların yani çalışmalarında şu ana kadar daha yeni seçimden çıktı eyvallah. Ee, o kadar da başarılı görmüyorum zaten kendilerini. Kendim de onlara hizmet eden insanlardan biriyim. Onlar için de çok hizmet ettim burada. Yarışabildiğimiz kadar yarıştık. Yani biraz daha kendilerini düzeltirlerse, hizmete biraz daha açık gelirlerse daha iyi olacak gibi geliyor bana.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yayınlayabilir miyiz peki?
Tabii ki, tabii ki.
Çok sağ
Ee, yaklaşık altı yıldır e, Altınova'ya gidip geliyorum tersane aracılığıyla, tersane çalıştığım için. E, tersane yollarının daha az kasisli olmasını rica ediyorum.
Şu an yanımda olsa e, burada bir trafik sorunu var. Tersaneler burada. E, iş çıkış ve girişlerinde çok yoğun oluyor ve tersaneye gidiş ve çıkışta bir tane yol var. Altern, alternatif bir yol açılmasını isterdik. Doğrusu çok iyi olurdu. Trafikte rahatlardı yani.
Tanıdığım Sinan Aydın var. Memnunuz ondan. Çalışıyor, Altınova için çalışıyorlar. Yol olsun, herhangi bir şey olsun. Yetişiyor sağ olsun. Yardımcı oluyor bizlere. Biz de o konuda onlardan memnunuz.
İyi çalışıyor belediye, memnunuz ondan. Güzel çalışıyor. Öyle bir devam ederse daha güzel çalışır.